Bugün hep birlikte Aralık ayında bitirdiğim ürünlere bakıyoruz. Şöyle mini bir poşette hepsini topladım. Bu ay kesinlikle bakım ağırlıklı bir ürün bitirme durumu söz konusu. Hazır Project Pan'i de yapıyorken ki bir önceki videolarımda sürecin nasıl gittiğini izleyebilirsiniz. Böyle bir videomuzda olması gerektiğini düşündüm. Sizi düzenli olarak bu konuda güncelleyeceğim artık. Hemen başlayalım. Bir numarada bu köpüğü bitirdim. Ben Morphos'un bu Milk Therapy serisini genel olarak çok seviyorum. Zaten çok güzel koktuğu için artık saç parfümüne kadar çıkardılar. Ama özellikle hani hafif böyle saçı çok nasıl diyeyim sertleştirmeyen bir yapısı olduğu için ister kıvırcık ister düz saç genel olarak kullanabilirsiniz. Kokusu da çok güzel. Bu çok büyük bir artı bence. İkinci bitirdiğim ürün bu Purest'ın sivilce bandı ama bu normallerden farklı olarak ki bunun mağazalara gelmesini çok uzun süre bekledim. Çünkü bir türlü online'dan alamadım. Hep araya bir şey girdi. Bunun içerisinde bu mikro iğne, micro needle teknolojisinden var. Gerçekten ilk taktığınızda biraz acıtıyor ama aynı zamanda niasinamid de var içinde. Özellikle başı çıkmış bir sivilceniz varsa direkt üstüne koyuyorsunuz. Zaten gece için olan bir kullanım. Çok güzel bir şey. Sadece bunlar bazen çok hızlı bitebiliyor mağazalarda. Bu kısmı koyu olanı almaya dikkat edin. Çünkü bir açık rengi var. Ben neredeyse karıştırıp bir açığını alıyordum geçenlerde. Üzerinde de bu microneedle teknoloji yazısını mutlaka görün eğer almak istiyorsanız. Özellikle çok fazla özellikle dedim farkındayım. Regl döneminde ya da böyle gereksiz hormonal dönemlerde öncesinde PMS'de falan benim çok kötü böyle sivilcelerim çıkabiliyor. Çok fazla çıkmasa da çıkabiliyor ve rahatsız edici bir görüntü sergileyebiliyor. Bir maksimum iki gece kullandığımda çok güzel sonuçlar aldım. Hemen bakımdan devam ediyorum. Bu saç jölesini bitirdim. Biliyorum normalde bunların ambalajı <laughs> değişti ama ben çok önce almıştım. Dolayısıyla stoklara giriş yaptım ve elimdeki şeyleri bitiriyorum. Bunu da gerçekten çok severek kullanıyordum. Şu an elimde başka bir tane var. O da bittikten sonra yenisini alacağım. Bu 3 numara bir tutuculuğu var. Öyle aman aman sert bir tutuculuk beklemeyin. Ama benim gibi dalgalarınız, kıvırcıklarınız varsa bence çok daha güzel bir seçenek. Çünkü ben bunun mavi olanıydı sanırım, bir tık daha ağır olanı. O benim saçıma o kadar iyi gelmiyor. Çok ağırlaştırıyor ve çok sertleştiriyor. O tarz bir yapıyı sevmediğim için ben bir tık daha yumuşak olanları kullanıyorum. Yine bir bakım ürünü. Bunu ben gratisten merak edip almıştım. Bütün yaz hayatımı kurtardı diyebilirim. Bunun neredeyse her saç tipi için olan hali var. Bendeki tabii ki kıvırcık saç için ve nemlendirme, parlaklık verme odaklı olan. İçerisinde bu bir yağ bu arada, bunu da söyleyeceğim inşallah. İçerisinde böyle kapsül kapsül bulunuyordu yağlar. Ondan dolayı yazın tatile giderken falan taşıması o kadar kolaydı ki neredeyse her yere atacaktım ki benim gibi kuru kıvırcık saçlara sahipseniz sürekli yağlamanız gerekebiliyor. Özellikle yaz aylarında. Kışın da öyle <laughs> gerçi, özellikle yaz aylarında demeye çok gerek olduğunu düşünmüyorum. Bir de benim çok fazla yağım var. Onları daha çok bitirme odaklı çalışıyorum artık yani. Benefit'in bu makyaj temizleme yağını almıştım. Bunu böyle bir setin içerisinde almıştım. Güzel bir ürün, yalan yok.
Hatta böyle yaz aylarında tatile giderken falan bu boy bir ürün çok işinizi kurtarır. Çünkü inanılmaz uzun gitti. Yani ben bu kadar uzun gitmesini beklememiştim. Neredeyse bir aya yakın, belki de 1,5 ay falan kullanmış olabilirim. Şu boydaki bir şey için muazzam bir sonuç. Gözümü de yakmadı. Makyajı da çok güzel çıkarttı. Ama mesela normal boyuna fiyatlarını güncel olarak bilmiyorum ama hani normal bir güzellik mağazasındaki ürünle Benefit'i karşılaştıracak olursam hani gider alır mıyım sorusunu düşünüyorum. Çok fazla elim gitmez ama normalde böyle ciddi oranda makyaj yapıyorsam, ağır makyajlar yapıyorsam ve hiçbir şekilde miseler su vesaire kullanmayacaksam, bir şeyin tek başına sökmesini istiyorsam tercih edebilirim. Ama yine benim favorim genelde işte Cosmed'inkini çok severim mesela temizleme yağı olarak. Onu daha çok tercih edebilirim açıkçası. Bakımdan devam ediyorum. Bunu da bir şekilde bakıma sokuyorum açıkçası. Yazın Şivek'in bu bütün serisini almıştım. Çok güzel bir güneş kremi bu. Bu matsap olan, özellikle yağlı, karma bir cildiniz varsa ve mat bir görünüm istiyorsanız kesinlikle onun için. Ya ben bu seriyi şundan dolayı çok beğenmiştim. Bütün cilt tipleri için ayrı ayrı güneş kremi olmasından ve hepsi de gerçekten üstünde ne yazıyorsa ona göre hareket ediyor. Bu 50 SPF korumaydı. Ben bunu kışın da makyaj altında kullandım. Makyaj altında da çok güzel duruyor. Ondan dolayı gerçekten çok sevdim. Artık birazcık makyaja vesaireye geçiş yapıyoruz <laughs> ama çok fazla aman aman bir geçiş beklemeyin. <laughs> Loris'in bu K222 parfümü vardı bende. O bitti. Bence aralarında gerçekten en güzel kokanı bu. Bu aralar böyle ben çok çok fazla parfümün olmasını sevmiyorum. Stoğumda da çok fazla. O yüzden parfümlerime dadanmış vaziyetteyim. Ve hani spor çantamın içinde ayrı bir parfüm var. Burada şu an baktığımda 3 tane parfümle bakışıyorum ama yedekleri var falan. O yüzden bu aralar biten videolarımda genelde parfüm görebilirsiniz. Çünkü bitirmeye çalışıyorum. Ben birazcık daha bu tarz şeylerde minimalist olmayı seviyorum. Yani bir tane olsun bizim olsun kafasında olmayı seviyorum. Neyse çok uzatmayayım. Bu parfüm kesinlikle çok güzeldi. Özellikle yazlık değil de sonbahar kış dönemi için harika bir parfüm. Kalıcılığına orta diyebilirim. Yani bütün gün üstümde kalmıyor ama gün içi bir tazelemeyle çok güzel gidiyor. Kıyafetin üzerinde daha iyi kalıyor. Yani tende kalması biraz zor. Belki hani vazelinle birlikte daha kalıcı hale getirebilirsiniz veya kokusuz bir kremle bunu daha iyi bir şekilde yapabilirsiniz. Bunlar da minik tiyolar, hepimizin bildiği. <laughs> Kesinlikle bitirmeye çalıştığım şey maskaralarım. Çünkü ben Maybelline ne zaman maskara çıkarsa gidip alıyorum. Ya bunun konuda pişman da değilim. Özellikle Kasım ve Aralık ayında makyaj açısından çok alışveriş yaptığımı düşünüyorum. Project Pan'den biraz çıkış yaptığımı hissediyorum o konuda ama hala elimdekileri bitirmeye çalışıyorum. Yani şeyi yapamadım bu ara. Elimdeki bitsin öyle alırım ya da bir gloss'um bitsin öyle gloss alayım şeyini yapamadım.
Çok açık konuşacağım. Bu ay bana bir geldiler. İndirimlerle birlikte de geldiler sanırım. Aynı zamanda biraz daha yeni ürün denediğim içerikler de çekmek istedim. Orada bana bir geldiler. Bu Maybelline Sky High kesinlikle çok güzel bir maskara. Ben bunun kaç 3-4 tane kullanmışımdır büyük ihtimalle. Bu kahverengi olan artık yani bir aydır falan dibini kullanıyor olabilirim ya da 2-3 haftadır kalmadı. Kurudu içinde. Ve bizi terk etti. Bir de ben Maybelline'in bu Lifter Gloss'larını çok seviyorum. Çok fazla rengini almıştım. Bu sonradan çıkarttığı renklerdendi. Bu Sweetheart rengi. Biraz daha böyle lip gloss değil de lip balm gibi duruyor açıkçası. Ama bunu gerçekten bir lip balmmış gibi kullandım. Sürekli ofiste yanımda masamda durdu. Bu bitmemiş, dibinde hala ürün var falan diye sakın bana gelmeyin. Çünkü ben bunun şu stoperi midir neyidir artık adını hiç bilmiyorum. Bu kısmını da çıkarmama rağmen bu meret dibe yetişmiyor. <laughs> Yani o yüzden artık adaya veda ediyor. Kendimle ilgili bir yorumum olacak. Özellikle böyle torbada biriktirmek ve ayın 3. haftası ya da 4. haftası size bunları gösterme isteğimin olması kesinlikle Project Pan sürecinde ileri gitmeme sebep oldu. Aslında mesela bu ay bitirdiğim bir iki şampuan da var. Bu aralar şampuanda ben Yves Rocher'in bu katı şampuanlarına geçtim. O yüzden onları tabii ki koyamadım. Boş kutusunda koyamadım. <laughs> Koyardım bu arada, yanlışlıkla attım tamamen. Ama böyle bir poşet tutuyor olmak ve bunu size gösterme isteğimin olması kesinlikle Project Pan sürecinde benim biraz daha hızlı ilerleme sebebiyet veriyor gibi düşünüyorum. O yüzden ben aylık olarak sizi elimden geldiğince update'lemeye devam edeceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz her zamanki gibi beğen tuşuna basmayı, hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve videolardan haberdar olmak için o zil butonuna tıklamayı unutmayın. Sizleri her zamanki gibi kocaman ama çok uzaktan öpüyorum. Görüşürüz.